Yani siz diyorsunuz ki Hamza abi hafızasını yitirdi, öyle mi?
Oğlum harbiden öyle. Liz yengeyi tanımadı diyorum, daha ne diyeyim? Bana inanmıyorsan aha Tosun yanımdaydı, Tosun'a sor.
Sor valla, ben de gördüm.
Vallahi ben zaten bir gariplik olduğunu anlamıştım. Söyleyeyim.
Yok abi yok, olmaz öyle şey ya. Adam mı kandırıyorsunuz lan?
Ula baksanıza boş boş bakıyor. Harbiden makineyi yakmış bizim arıza.
Tamam şimdi anlarız abi. Hamza abi benden duymanı istemezdim ama senin Liz var ya Liz. Bir de onun eski erkek arkadaşı var Nick. Ya.
Oğlum ne diyorsun lan? Hamza abi parçalayacak şimdi seni.
Hamza abi bitmedi abi. Beterin beteri var. Nick var ya bir de onun arkadaşı var hani 2-12'lik. Abraham, Zenci. Düşün abi neler oluyor ya.
Ya ula terbiyesiz herif yavaş yavaş.
La harbiden tepki vermiyor la bu. Şş, Hamza abi bakar mısın? Sana diyor bu terbiyesiz terliksi deminden beri. Benim bir alakam yok.
Farkındayım güzel kardeşim, farkındayım. Ama benimle ne alakası var onu anlayamadım. Liz'den bana ne ki? Allah mesut etsin. Kim o?
Babacanlar hayret bir şey.
Buldum. Ayı yok ki.
Ya ne ayı yogisi be abi. Senin taklidini yapar bu Cumbo.
Hadi be. Ben öyle bir adam mıydım? Ne kadar da kabaca.
Beyler, beni takip edin. Bakın, durum çok vahim. Eğer bunun bu hale düzelmezse askerliği bitmeyecek.
Hep benim yüzümden oldu. Ben çok üzdüm Arıza abi. Üzüntüden hafızasını kaybetti.
Ne alakası var oğlum? Geçen gün sabah sporundayken kafasına tekmeyle vurmuştum. Hatırlasanıza.
Ya biz de Vedat'tan kartopu attıydık kafasına.
Ondan sonra da bu adam niye hafızasını kaybetti diye şaşırıyorsunuz. Oldu olacak bir de odunla kafasına vursaydınız da tam olsaydı.
Ya beyler ne yapacağız?
Vallahi sizi bilmem ama ben çorba içeceğim. Ne yapalım, kader böyleymiş. Zamanla düzelir inşallah.
Kalpsiz herif. Şşt, satsana lan bari bize de.
Yok daha neler. Onu sat bunu sat. Neyim lan ben? Özelleştirme idaresi mi? Verin parayı alayım lan.
Ya uşaklar, bırak şu çorbayı çarşıyı da ne edeceğiz bu herifle?
Of. Ya Hamza abi, Hamza abi. Gerçekten sen şimdi hiçbir şey hatırlamıyor musun? Korkutma bizi.
Ya hatırlasam niye söylemeyeyim güzel kardeşim? Bari siz anlatın bir şeyler de.
Erzurumlusun sen. Dadaşsın. Aslan dadaş.
10 senedir askerlik yapıyorsun.
Çüş.
Eşeğin tekiymişim yani. Affedersiniz, ağzımı bozdum.
Şşt beyler. Ya yengenin aldığı süveter vardı ya hani kalpli olan. Onu gösterin belki hatırlar.
Ay aklınla bir yaşa hadi. Hamza abi. Bak iyi düşün abi. Şimdi de göstereceğim sana. Bak Hamza abi. Hatırladın, tanıdın.
Bu benim mi be? Olamaz. O ne?
Uy, ula bunu da hatırlamadı.
Ya bırakın kaza falan arkadaşlar. Yani benim anam kim? Babam kim? Nerede oturuyorum? Ne iş yapıyorum? Ailem nerede? Bunları anlatsanıza siz bana. Ha? Ne oldu? Niye sustunuz?
Ya, abi. Ya şimdi nasıl söyleyeceğim bilmiyorum da. Senin annen de baban da sen küçükken ölmüşler. Sen de kimsesizler yurdunda büyümüşsün. Yani kimi kimsen işi gücün yok.
Hey uşağım, bir şeyler hatırladın mı?
Yok be birader. Hatta hatırlamasam daha iyi. Pek de öyle güzel bir hayatım yokmuş anlaşılan.